Sıradaki yönetim birimimiz belediye başkanlığı. Önceki videomuzda muhtarlığı, kaymakamlığı, valiliği anlattık. Sıradaki yönetim birimimiz de belediye başkanlığı. İlde, ilçelerde ve kasabalarda belediyeler bulunur. Yöneticilerini de halk seçer. Yani seçimle başa gelirler. Biraz önce anlattığımıza göre vali ve kaymakam devlet tarafından atanıyor. Belediye başkanı ve muhtar ise seçimle belirleniyor, yönetici oluyorlar. Evet, belediye başkanlarının görevini söyleyecek olursak, ilde ya da ilçede, mahallelerde yol, temizlik, aydınlatma, su gibi ortak ihtiyaçlara yönelik hizmetleri belediyeler verir. Belediyeyi baş, e, belediye başkanı yönetir. Belediye başkanı da tekrar söyleyecek olursak seçimle belirlenir. Şimdi e, şu an yaşadığımız ilim, e, ilimizin adı Hatay. Bunu, bu, bunları özellikle unutmuyorsunuz. İlçemizin adı Antakya. Mahallemizin adı Kuruyer Mahallesi.